Bakalım Hulusi Fatma ne yapıyor? Aa, Hulusi ne yapıyorsun?
Şeklimi çıkartıyor.
Çok güzel olmuş ama Hulusi.
Evet. Ve çık.
Şöyle bakalım Hulusi'ye. Oo, Hulusi'nin şekli çıkarıyoruz.
Ha, yetmeyecek. Anne.
Evet, şu kenar kalmış.
Yetmeyecek.
Anneciğim Hulusi. Aa, Hulusi Lego olmuş. Hii, Fatma bakar mısın?
Anne ne oldu Hulusi'ye?
Bak bak.
Aynı ben dizmiştim. Bir şey oldu ki.
Hulusi, Hulusi Lego kafa olmuş.
Hulusi konuşsana.
Hulusi ne oldu sana anneciğim? Konuş bakalım. Ne oldu? Konuşsana. Ay konuşmuyor. Kafa sallıyor sadece. Hulusi anneciğim, kaldıralım mı seni? Tamam dur. Hulusi ver elini anneciğim. Hulusi ver elini. Yavaşça kalk bakalım, kalk bakalım, kalk bakalım, kalk kalk kalk. Evet, Hulusi'nin şekli çıktı. Hulusi'ye bakalım düzelmiş mi? Evet düzelmişsin anneciğim.
Anne ben de yapmak istiyorum.
Hulusi'nin şekline bakalım şöyle. Çok güzel olmuş. Bak ayak şekli çok güzel olmuş.
Koşuyor. Koşuyor.
Evet. Çok güzel şekli çıkmış. Legolardan böyle Hulusi'ye şekil çıkardık.
Sıra bende.
Fatma sıra sende mi?
Evet.
Tamam. Sıra Fatma. Hadi bozalım bunu.
Çok güzel oldu.
Fatma sen de Lego kafa olursan ne olacak?
Anne kalkınca düzelirim.
Hadi bakalım o zaman. Hulusi sen mi dizeceksin?
Evet. İnşallah yeter. Ayrık yap da.
Yat bakalım Fatma.
Tamam anne.
Evet Fatma'nınkine şöyle bir bakalım. Fatma seninki de bitmiş.
Dondu.
Bitti mi Hulusi? Fatma şeklin çıkmış. Çok güzel olmuş. Ne oluyor Fatma? Ay Fatma da mı yoksa Lego'ya dönüşecek? Aa Fatma da Lego'ya dönüştü. Şuna bakar mısın? Sapsarı kafası var. Fatma, Fatma ne oldu? Anneciğim, Hulusi gördün mü ablayı? Abla da dönüştü senin gibi. Fatma kalkacak mısın peki? Hadi Fatma kalkmaya çalış anneciğim. Gel bakalım elini ver. Yavaşça kalk. Kalk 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 kalk. Hoppa.
Evet, şeklimiz çıktı.
Anne ben de zıplıyorum.
Fatma'nın şekli kocaman olmuş.
Anne ben de zıplıyorum.
Evet. <laughs> Şeklin çok güzel olmuş Fatma. Bakalım Fatma düzelmiş mi? Evet, Fatma düzelmiş. Hulusi Fatma bakın. Burada kim var? Aa, Lego, Lego adam geldi.
Lego.
Şeklin içinden çıktı.
Anne nasıl çıkıyor ya?
Çık çık. Bakın nasıl oynuyor Allah'ım yarabbim.
Anne o bizi dönüştürdü.
Evet, içine saklanmış. Oynadığına bakın. Nasıl oynuyor. Ne istiyorsun sen bakalım? Neden geldin? Hulusi Fatma ile oyun oynamaya geldim. Hadi gelin de hep beraber oynayalım. Hadi Hulusi Fatma, hadi gelin. Çok güzel oynuyorum bakın. Sizi çağırıyor. Hadi geçin de oynayın. Hadi yanına geçin, yanına. Heh, oynayın bakalım. Oldu mu Lego? Güzel oynuyorlar mı? Evet evet. Hadi biraz daha kıvırtın. Hadi bakalım. Hadi kıvırtın kıvırtın. Hadi Hulusi, hadi Fatma.